Selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yerdeyiz. Gördüğünüz gibi burası bir dağa benziyor değil mi? Evet, burası Nur Dağı. İçinde ne saklıyor Nur Dağı? İçinde mübarek bir mağara olan Hira Mağarası'nı. Evet, mübarek bir yer diyoruz çünkü e, Kur'an güneşinin doğduğu yer burası. Yani ilk ayet İkra, oku ayeti burada nazil oluyor Peygamber Efendimiz'e bu mağarada. E, Peygamber Efendimiz burada ne yapıyordu? Peygamber Efendimiz yılın belli bir dönemlerinde, bilmiyorum artık ne zamanlar, hani çıkıyordu, bir hafta kalıyordu, on gün kalıyordu. Ee, burada tefekküre dalıyordu. Yani nedir tefekkür? Hani yaratılışını düşünüyordu, Rabbini düşünüyordu. Ben nasıl doğdum ben? Her türlü tefekküre dalıyordu işte. Hani geleceğini düşünüyordu. E, Mekke'deki insanları düşünüyordu. Cahilliklerini düşünüyordu. Ya bu insanları nasıl diri diri kız evlatlarını toprağa gömdüklerini düşünüyordu. Cahilliklerini düşünüyordu. Bu şekilde tefekküre dalıyordu. Hani Rabbini arıyordu diyebiliriz. Tam o sırada da işte Cebrail Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetlerini e, indiriyor. İşte şurada gökyüzünü gösteriyorum size. Büyük ihtimalle bu gökyüzü nurlanıyor. Cebrail Aleyhisselam geliyor. Peygamber Efendimiz çok korkuyor bu durumdan. Tabii şimdi mağarayı göstereyim ben size. Ee, selfie kamerasını açtığım için biraz net çıkmayabilir. Yine de gösteriyorum. Bir saniye. Olmadı. Şöyle yapayım ben size. Evet, şu yazılı kısım. Yazılı kısmın olduğu yer iki üç tane mağara demeyelim de onu iki üç tane taşın üst üste gelmiş e, V, ters V şeklinde durması sonucu oluşuyor. Fakat yer çok güzel. Burayı nasıl keşfetmiş Efendimiz? Yani takdire şayan bir yer. Yani balkon gibi diyebiliriz. Bakın şöyle, herkes buraya çıkamaz. Ben çıktım buraya ama nasıl ine, ineceğimi de bilmiyorum. Çok tehlikeli bir yer. Bakın dimdik. Şu an zaten kayaya yaslanmış durumdayım. Zor çekim yapıyorum. Bir de maymunlar var burada. Şu an göremiyoruz maymunları da. Maymunlar da tehlikeli. Şöyle tehlikeli. İnsanların çantasına saldırıyor. Yani tehlikeye sokuyorlar. Çantasını çalıyorlar falan filan. Evet, mağarayı görüyorsunuz. Şu an ziyaretçi akını var. Yuk- e, yukarıda da zaten bir sürü şey var. Ee, insanlar bekliyor. Bakın göstereyim onu da. Yukarısında şöyle, evet. Bu böyle uzayıp gidiyor dağların arasında. Valla çok etkilenmemek elde değil. Görüşmek üzere.